Merhabalar, Kesin Bu Tarif kanalına hoş geldiniz. Eğer kahvaltıya farklı bir tarif arıyorsanız bugün kaşar peynirli mantarlı yumurta yapacağız. Tarifimizde 12 adet orta büyüklükte mantar kullanacağız. Tabii ki kişi sayısına göre miktarı azaltabilir veya arttırabilirsiniz. Tabii ki işe mantarları temizleyerek başlıyoruz. Mantarların sap kısımlarını ayırıyorum. Başka bir tarifte kullanmak üzere derin dondurucuda muhafaza edeceğim. Geriye kalan şapka kısmının da birazcık kabuklarını soyuyorum. Bakın şu şekilde sağa sola çevirerek sap kısmını ayırıyorum. Eğer isterseniz bu şekilde mantarların bütün kabuklarını soyabilirsiniz. Bu arada yeni tariflerimi de izlemek isterseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Bütün mantarların temizleme işlemini tamamlıyoruz. Tabii ki mantarların miktarına uygun bir tavaya 2 yemek kaşığı sıvı yağını alalım. Yapışma gibi aksilikler olmasını istemediğim için bir fırça yardımıyla yağı bütün tavaya yayıyorum. Daha sonra temizleyip hazırladığımız mantarları alt kısımları yukarıya gelecek şekilde tavamıza diziyoruz. Mantarları bu şekilde dizmeyip küçük küçük doğrayarak da tavaya alabilirsiniz. Ama bu şekilde görseli daha güzel oluyor. Mantarlar bir yandan pişerken biz de yumurtayı hazırlayalım. 3 adet yumurtayı bir kaseye alalım. Bu arada Instagram, Facebook ve diğer sosyal medya sayfalarından da beni takip edebilirsiniz. Videolarıma yorum yazarsanız da çok sevinirim. Evet, yumurtaları kırma işlemi bittikten sonra üzerine biraz tuz ekliyorum. Tuz miktarı tabii ki sizin damak tadınıza kalmış. Çırpma teliyle yumurtayı birbirine karışana kadar çırpıyorum. Bu sırada tabii ki mantarlarımız pişti. Mantarları pişirirken ocak sürekli kısıkta olması gerekiyor. Aksi halde altı yanacaktır, üzeri pişmeyecektir. Önceden rendelediğim kaşar peynirini mantarların üzerine gelecek şekilde yerleştiriyorum. Aslında ben bu tarifte kahvaltılık peynir kullandım ama siz kaşar peyniri kullanırsanız daha güzel olacaktır. Çırptığımız yumurtayı mantarların etrafına gelecek şekilde dökelim. Ve üzerine bir tutam kırmızı toz biber ve bir tutam karabiberi elek yardımıyla eleyerek eklemek istiyorum. Aksi halde bir anda döküleceği için tek bir yere toplanmasını istemiyorum.
Tabii ki ocak kısıkta ve üzerini kapatarak üst taraflarının da pişmesini sağlıyoruz. Mantarlı yumurtamız hazır. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.